Tabii bizler koronavirüs salgını başladığı günden bu yana Yakutiye Belediyesi olarak devletimizin, hükümetimizin almış olduğu tüm tedbirleri yüksek oranda uygulama noktasında çalışmalarımızı başlattık. Tabii gerek şehir içerisinde diğer belediyelerimiz gibi bizler de efendime söyleyeyim temizlik noktasında olsun, dezenfeksiyon noktasında olsun, maske, eldiven, dezenfektan madde dağıtımı noktası olsun vatandaşlarımıza ve kamu kurumlarımıza bu tür hizmetlerimiz oldu. Gördüğünüz gibi gençlerimizin hummalı bir çalışması var. Burada yaklaşık bu oda, diğer oda ve diğer tarafta olmak üzere 15'e yakın gönüllü genç arkadaşımız, Yakutiye bölgesinde olan genç arkadaşımız burada bu maskeleri üretiyoruz. Yaklaşık günde 500 adet maske üretiyoruz. Bunu da Erzurum'da bulunan gerek özel sağlık kuruluşlarına, eczanelere, gerek de kamuda, üniversitede bulunan sağlık camiasının tamamına inşallah tedarik edip hediye ediyoruz. Tabii buradan vatandaşlarımıza da ve de mecbur kalmadıkça dışarıda işi olmayan herkese de evde kalmaları yönünde çağrımızı yeniliyoruz. Çünkü hakikaten şu an ülkemiz bu işi dünyada en iyi yöneten, bu krizi yöneten ülkelerden biri olmuş durumdadır. Buna nazar değmemesini ve bunda bir rehavete kapılmadan alınan önlemleri harfiyen uygulamamız lazım ki bunun en başında da evde kalmamız yönünde ki tebliğdir. Bu anlamda herkese ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.